Arkadaşlar, bir Call of Duty bölümüyle daha devam ediyoruz. Lan ne Call of Duty'miş ya. Ha, devam ediyoruz. Artistlik yapıyorsunuz orada. Oo kardeşimiz. Hangisi daha iyi? Bunun hiç nişan alma boku yok. Bu acok. Acok. Acok adamsın. Artistlik yapmayın. Artistlik yapıyorsunuz orada. Hem adamın asabını bozuyorsunuz hem de artistlik yapıyorsunuz. Ya artistlik yapıyorsunuz bak. Al bakayım şu RPG. RPG. RPG'yi gıçınıza sokarım oğlum bak. RPG'yi gıçınıza sokarım bak, onu söz vereyim size bak, RPG gıçınıza sokarım. Bu RPG görüyorsun bak, gıçına girer bu senin. Gıçına girer. RPG gıça girer adamın, lanet olsun. Adamın asabını bozmayın. İçeri girmek yasak. İçeri girmek yasak. Bir de galoşsuz giriyorsunuz. Öküz. Galoşsuz içeri girme. G G G G adamsın. Gerizekalı, gerizek, girzek, girzek. Girzek, girzek geliyor, girzek, girzek geliyor, girzek. Ya no one mı diyorsun ba? Benim diğer silahım nerede? Adamın asabını bozma. Ya bırak diğer silahımı gerizekalı. Mal. Bu ne lan? Allahu Ekber, Allah. Yalnız bu silah bu üstüne koyulan nişan alma şey fazla uyumlu olmamış yalnız. Gide yok, gide yok. Allah Allah, gide yok. Allah ya Allah. Gide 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 yok. Ya Allah, gide yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, gide yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, gide yok. Ya Allah. Allah. Yanıyorum. Canım piştim. Artistlik yapıyorsunuz. Aa, öleceğim. Artistlik yapmayın. Ya öküz. Artistlik yapıyorsun oradan.
Shepherd al bizi öküz. Geri zekalı kafa. O öküz. Kendi adamına vuruyorsun. Ay yürü git, sizle uğraşamıyorum ben. Aa! Aa! Göremiyorum. Ghost yardım et yarrak kafalı. Allahu Ekber Allah. Oha. Bir yere ateş ettim, hepsi uçtu. Allah. Oha, adam kıçımın dibine geldi. Aa, GTA 5'teki helikopter. Aa, GTA 5'teki helikopter. Gerizekalı. Artist yapıyor oradan ya. Lan Shepherd sen de yardım et be. Shepherd gel buraya yardım et. Adam taşıyamıyor beni, gel yardım et. Gel lan buraya. Öküz. Yemin ederim kafanı kırarım ha şimdi, gel buraya. General Shepherd. Ne yapıyorsun lan öküz? Shepherd. Shepherd senin amına korum. Shepherd. Shepherd senin Allah belanı versin dostum. Shepherd senin Allah belanı versin. Dedim ya geri zekalı ya. Allah Allah, geri zekalılık yapıyor. Price. Pırasa. Pırasa yardım et. Pırasa. Pırasa. Atma lan. Canım yakıyorsun oradan. Öküz. Ghost'a ne yaptınız? Ghost öldü. Ghost'a ne yaptınız? Allah belanızı vermesin. Aha benzin. Allah korusun. Allah korusun. Aa! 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 Benzin döküyor. Benzin döküyor. Benzin döküyor. Gerizekalı Shepherd. Shepherd. Shepherd tüttürdü. Aa! Yanıyorum. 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 Yanıyorum, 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 yanıyorum. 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 Yanıyorum burada öküz. Yanıyorum o kadar. Adamın asabını bozuyorsun. Yanıyorum o kadar be. Bu kadar adamın asabı bozulur mu be? Küfürümü de çekerim böyle. Dur o ters oldu dur. Şöyle delik var orada.
Dün dürürün dün dürürün dün dürürün dün dürürün dürürün dün. Hiç ghost ghost deme vallahi, öldü. Hepsi öldü canım. Hepsi gitti. Pırasa. Tabii oğlum, Shepherd temizlik yapıyor. Tabii oğlum. Shepherd temizlikçi. Shepherd'ı bulacağız ama sen merak etme. Ya amına korum ha Nikolay. Nikolay in aşağı. İn aşağı oğlum. Allah. Ben soğup oldum. Soğup oldum. Soğup oldum. Allah korusun soğup oldum. Ben Soap Maç Tavişi. Ben Kaptan Soap Maç Taviş. Adım Sabun. Çekilin yoldan, sabunum ben. Öküz. Öküz. Gerizekalı. Ne yapıyorsun öyle be? Artistik yapmayın oradan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Artistlik yapıyorsunuz oradan, artistlik yapıyorsunuz oradan. Oha süper çıktım lan. Helikoptere ne yaptın oğlum? Oğlum ne yaptın helikoptere? Oğlum helikopteri siktin evladım. Evladım helikopteri siktin. Allah. Oha köpek. Göbüşü ne yapıyorsunuz lan siz? Göbüşü artist yapmayın. Herkes bir ayrı bir artist be. Ben gidiyorum buradan. Yeter, ben gidiyorum. Öküz! Gerizekalı. Gerizek. Adamı geliyorsun eziyorsun ya, manyak mısın sen? Sen yürürken gelsem böyle ne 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 yürürken ben gelsem seni ezsem iyi mi olur? Öküz! Sesimi de kısıyorsunuz burada. 7 dakika yapıyorsunuz videoyu. 7 dakika yaptınız videoyu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Artist yapmayın lan buradan. Çık lan dışarı. Artist yapıyorsun buradan. Allah Allah. Kaptan Pırasa. Kaptan Pırasa arabayı getir öküz. Lan Pırasa denen it. Araba nerede geri zekalı? Pırasa arabana da sıçarım, sana da sıçarım ha. Hem yanıyorum burada, yakıyorsunuz beni. Sonra da artist yapıyorsunuz burada. Price senin arabana da sıçarım, sana da sıçarım Price. Price. Price Allah korusun.
Price Allah korusun koçum. Price Allah korusun. Price yanma. Price Allah korusun Price. Artistlik yapıyorsunuz burada. Artistlik yasak. Öküz! Öküz! Ne yapıyorsun ya? Artist yapıyor. Geliyor eziyor beni gerizekalı. Gerzek. Gerzek gerzek hareketler. Artist yapıyorsunuz oradan. Gerizekalı. Ölüyorum. Ölüyorum. Aha. Bineceğim. Bineceğim. Lan nasıl bineceğim ben? Lan nasıl bineceğim ben ona? Gerizekalı. Gerzek. Mal. Adamın asabını bozuyorsunuz ya. Makarov sen ne konuşup durma lan orada. Ride, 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 Ride. Vahşi Batı Ride'si, Ride vahşisi, Vahşi Batı Ride'si. Çekil artık yapma oradan. Ride, Ride, Ride'ye bineceğim Ride. Allah! Aha bindim vallahi bindim. Artık yapmayın lan oradan. Camı da kırarım, kıçınıza girer cam. Lan direksiyon dönmüyor. Adam elini çeviriyor ama direksiyon dönmüyor. Oha! Ne yaptın lan kendine mal? Hang on, hang on, hang on. Artistlik yapıyorsunuz burada. Artistlik yasak. Sür lan sen de göt. Pırasa ateş et. Lan pırasa. Artist yapma lan. Adamı vurdu. Adam git. Aa! Aa ben sürüyorum. Dedirde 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 dedirde. Aa direksiyon dönüyor bak şimdi. Abi adam sürerken direksiyonu döndürmüyor muydu? Bana mı öyle geliyor? Aha. Nikolay'ın uçağına bindik. Nikolay'ın uçağı çok tatlıdır onun uçağı. Nikolay'ın uçağı çok tatlıdır uçağı. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. İyi akşamlar.